2020 yılında Karabağ Savaşı dünyayı şok etti. Ancak bu savaş sadece bir askeri çatışma değildi. Bu savaş, güçlerin, kültürlerin ve insanların hikayesiydi. Karabağ, Kafkasya'da küçük ama çalkantılı bir bölge, yüzyıllardır iki bölgesel güç olan Azerbaycan ve Ermenistan arasında çatışmalara sahne oldu. 2020 yılında bu çatışma doruk noktasına ulaştı. Ancak bu kez teknoloji ve modern stratejiler kilit rol oynadı. Şimdi her iki ülkenin askeri gücüne bir göz atalım. Azerbaycan, T-90 gibi daha gelişmiş tanklar kullanırken, Ermenistan daha çok T-72 tanklarına güveniyordu. Ekipman düzeyindeki bu fark, savaş alanında etkili faktörlerden biriydi. Azerbaycan, Bayraktar TB2 gibi modern insansız hava araçlarını kullanarak önemli bir hava üstünlüğü elde etti. Öte yandan Ermenistan, S-300 gibi hava savunma sistemleriyle hava sahasını korumaya çalıştı. Ancak bu sistemler insansız hava araçlarının saldırılarına tam olarak direnemedi. Azerbaycan daha modern ve daha fazla sayıda topçu kullanırken, Ermenistan daha eski ve daha az sayıda topçu ile karşılık verdi. Ateş gücündeki bu fark da savaşın sonuçlarını etkiledi. Ancak bu savaşın arkasında insanların hikayesi de yatıyor. Binlerce sivil yerinden oldu ve birçok kişi hayatını kaybetti. Karabağ Savaşı sadece bir güç mücadelesi değildi. Bu savaş, yüzyıllardır bu bölgede yaşayan insanların kültürlerinin, tarihlerinin ve kaderlerinin çarpışmasıydı. Modern teknoloji ve stratejiler savaş alanında belirleyici bir rol oynasa da, nihayetinde bu çatışmanın ağır sonuçlarını taşıyan insanlardı. 2020 Karabağ Savaşı'nın sonunda, Azerbaycan tartışmalı bölgelerin önemli bir kısmının kontrolünü ele geçirmeyi başardı. Bu zafer sadece askeri üstünlükten değil, aynı zamanda akıllıca stratejiler ve modern teknolojilerin kullanılmasından kaynaklandı. Ancak bu savaş sadece bir askeri zafer değildi. Bu savaş, bölge halkı için yeni bir dizi zorluk ve soruyu beraberinde getirdi. Şimdi soru şu: bu hikayenin sonu mu, yoksa yeni bir gerilimler döneminin başlangıcı mı?